Derin mesele, başını ağrıtmayayım.
Hani biz kardeşler ne dediydik? Bana söylemeyeceksin de kime söyleyeceksin?
Bilirsin bizim oraların törelerini. Kan davası vardır ya. İşte abimi vuran cezaevinden çıkmış. Şimdi sıra bende. Onu vuracağım. Onun için İstanbul'a geldim.
Şimdi sıra sende. Onu vuracaksın öyle mi? Sonra ne olacak? Senin oğlun onu vuracak. Onun oğlu seni vuracak. Böylece ölenin kanı yerde kalmayacak. Öyle mi?
İyi de hızlı Cevdet, adam cezasız mı kalacak ha?
Bak bu Türgeli. Adam zaten cezasını çekmiş.
Bu işi halledemezsem bir daha bizim oralara asla gidemem.
Gitme, burada kal. Hem burası cezaevinden daha iyi.
İyi de babam hakkını helal etmez. Kendi gelip vurur onu.
Babana
Ya anladım anladım. Nasılsınız, iyi misiniz? Çocuklar nasıllar?
Hepsi iyiler, ellerinden öperler.
Lan karı fazla uzatma. Para yazıyı, babayı çağır.
Baba, Hasan telefonda seni istiyor.
Ver bakayım. Söyle aslan oğlum, para mı lazım ha?
Yok baba, lazım değil. Nasılsın, iyi misin?
Sesini duydum, daha iyi oldum. Ne yaptın, buldun mu o puştu?
Yok baba, daha bulamadım. Sana bir şey diyeceğim ama sonuna kadar dinleyeceksin.